İyi bayramlar, iyi varsa kavurmayı, kavurmayı. İyi bayramlar. Kalktın mı? Yaptınız mı kavurmaları, yuttunuz mu? Kalkın artık, oynayın, çalıyorum. Çatlatmayın beni. Allah'ım, çok güzel çalıyor. Çok ustayım. İyi, iyi parmaklarımı iyi. Allah'ım, çok fenayım. Hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın? Geliyor dik. Kurban gaydası bu, kurban gaydası bak. Selamünaleyküm arkadaşlar, hepinizin kurban bayramlarını en içten dileklerimle kutluyorum. Küçüklerimin ellerinden öpüyorum, büyüklerimin göz... Tam tersi, pardon. Büyüklerimin ellerinden <laughs> öpüyorum. Küçüklerimin de gözlerinden, yaşıtlarıma sarılıyorum, yaşıtlarıma. Yaşıtlarım manitalara da artık diyecek bir şey bulamıyorum. Neyse arkadaşlar, bana bakın, bir şey söyleyeceğim. Kurbanlarınızı kesiyoruz, Allah kabul etsin. Kurbanların kafalarıyla fotoğraf çekilmek nedir? Yapmayın şunları. Yapmayın, çatlatmayın beni. Son bir gayda gider. Kurban Bayramı gaydası. Ağlamalı gayda bak. Hani karım kaçmış başkasına, ağlıyor. Bak o hissiyatta çalıyorum şu an size bak. Bak. İyi bayramlar. Bak son nokta bak. Ben çok seviyordum seni. Yiyemedik beraber kurbanları. İyi bayramlar, iyi bağırsaklar.